Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dört Temmuz Pazartesi günü gündüz koşulacak olan Bursa programına ilişkin detaylı yorum ve analizlerimle karşınızdayım. Bursa programına baktığımız zaman on koşulu bir bülten bizleri bekliyor. Ben her zaman olduğu gibi daha çok odaklandığım ve e, cazibiyetinin daha yüksek olduğuna inandığım ikinci altılı ganyan programına dair yorumlarımı yapıp sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, kısaca dünkü İstanbul programına değinmek gerekirse, yani Pazar İstanbul son dönemde üzüldüğüm, e, en çok üzüldüğüm kuponlardan bir tanesi oldu ki baktığımız zaman evet yedili plasede belki, e, daha doğrusu birinci altılı ganyan gelende belki beklentiyi karşılayamadık ama e, altılı ganyanın ilk ayağında Özgür Furkan net şekilde favori önerdiğim ve çok iyi koşmasını beklediğim atlardan bir tanesiydi. Beni yanıltmadı, kazanma başarısı gösterdi. İkinci e, ayakta Beta Orion, e, Orionis'in de çok iyi koşacağını düşünüyordum ki yirmi lira ganyan civarında bir oranla kazanmayı başardı. Daha sonrasında Aysere Kız iki üç yazdığım yerde kazanırken e, Yavuz Sultan Selim koşusunda Kar-, e, Çarabenk, İstanbul koşusunda Agata, son ayakta yani Mehmet Kaya dışında herhangi biri binse muhtemelen ön tarafta daha yavaş götüreceği mücadelede, yani kovalayan bir ismin olmadığı koşuda tempoları o kadar yükseltmesine rağmen ikinci kalan Zelucci'yi bank olarak önermiştim ve beklenileni karşılayamadık. Bugün Bursa'ya baktığımız zaman oldukça zorlu bir bülten bizleri bekliyor. Ee, çok da inandığım bir bülten olduğunu söyleyebilirim. Yine cazip bir banko adayım olacak. Baktığımız zaman genel anlamda son dönemki performansları itibariyle de e, ciddi inişli çıkışlı atların olduğu bir bülten bizleri bekliyor. Umarım güzel sonuçlar elde ederiz diye düşünüyorum. Çok fazla sözü uzatmadan her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı yaparak direkt olarak videoya başlamak istiyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. altı bin altı yüz abone yolunda çok hızlı bir şekilde ilerliyorken destekleriniz benim için çok çok önemli. Şimdiden destek olan herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum diyerek Bursa programı yorumlarına başlıyorum. Günün dördüncü koşusunda Yamak bir grubundaki aprantilerin at bineceği üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının şartlı beş mücadelesiyle yedili plase heyecanı başlıyor olacak. Özellikle yedili plasede iki ismi birbirinden çok fazla ayırmamak gerektiğini düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi dört numaralı Morgül. Bugün muhtemelen liderlik hamlesi yapabilecek isimlerin başında geliyor ki bu koşuda tempolar çok çok yavaş gidecek. Zaman zaman Kontek ya da Morgül ön tarafta gittiği yarışları bulunuyor. Ben liderliği Morgül'ün alacağını düşünüyorum. Tempoyu belirleyeceği mücadelede sonuna kadar direnebilir. En ciddi ve tek rakibinin de iki numaralı Stasera olduğuna inanıyorum. dört ve iki yedili plasede benim önerim olacak olan ikilidir.
Altılı Ganyan programının başlangıç ayağına baktığımızda oldukça zorlu bir koşu ile birlikte Bursa'da Altılı Ganyan heyecanı başlıyor olacak. Handikap on beş mücadelede dört ve yukarı yaşlı Arap atlarını izleyeceğimiz bu koşuda e, biraz cazip isimlere değineceğim ki bu koşuda kalabalık tutmaya özen göstereceğim. Hatta kapatmaya kadar da gideceğim ama özellikle üç isim biraz daha rakiplerine göre bende ön planda çıktı. Bu isimlerin başında da yarın muhtemelen A G F tablosunun en alt sıralarında yer alacağına inandığım altı numaralı Anemon Çiçeği geliyor. dört aylık ara sonrasında katılmış olduğu yarışlarında bir türlü bekleneni veremeyen atlardan bir tanesi Anemon Çiçeği ki bugün baktığımız zaman tekrardan Bursa pistine geri geliyor ki özellikle geçtiğimiz yıl bu pistte yapmış olduğu başarılı yarışlarıyla dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Bugün tekrardan değişen binicisi ve özellikle son idmanlarını beraber gerçekleştirdiği binicisi idaresinde bu koşuya geliyorken eğer ki Cem Altun iyi bir yer tutabilirse altı numaralı Anemon Çiçeği'nden çok ciddi bir sürpriz görebiliriz. Daha sonrasında dört numaralı Fırtınalı Gök zaman zaman inişli çıkışlı sonuçlar elde eden gerek üst gruplarda gerekse alt gruplarda da oldukça başarılı koşan atlardan bir tanesi. Bursa'da kısa vade mücadele koştuktan sonra yaklaşık iki ay ara sonrasında yarışlar gören, bugün de çok daha iyi şekilde bu koşuya gelen dört numaralı Fırtınalı Gök muhtemelen sonlarda kuvvetli ataklarıyla gelecektir. Daha sonrasında sekiz numaralı Şal Kızı diyeceğim ki ayrı bir parantez açmak gerekirse bu isme, bugün bu koşuda liderliği çok fazla isteyebilecek bir at göremedim. Bomboş kilosu elli kilo gibi bomboş bir kilosu varken liderliği sekiz numaralı Şal Kızı alırsa sonuna kadar bu liderliği taşıyabilir. Daha sonrasında sırasıyla üç numaralı Baba Zeybek, yedi numaralı Yetim İbrahim, bir numaralı Editör, beş numaralı Cüda ve iki numaralı Diatome diyerek ben günün ilk ayağında altı, dört, sekiz, üç, yedi, bir, beş ve iki yazıp toplam sekiz isimle ilk ayağa geçmeye çalışacağım. Altılı Ganyan programının ikinci ayağı günün altıncı koşusu olan kısa vade sekiz mücadelede üç yaşlı Arap atlarını izleyeceğimiz bu koşuda üç ismi birbirinden pek fazla ayırmak mümkün görünmüyor. Özellikle de son katılmış olduğu yarışında İstanbul'da Grup iki Kazım Karabekir koşusu koşan ve o gün aslında beklentinin çok da altında kalan diyeceğim ki çünkü yaklaşık beş altı boy start problemi yaşayıp yarışta yapmadığını düşündüğüm, bugün takı değişikliğiyle beraber bu koşuya gelen ve son idmanlarında da çok çok iyi görünen üç numaralı Hızlı Kerem. Özellikle bir önceki Bursa yarışında kum pistte bugünkü rakiplerinden son izciye geçilirken düzlüğe çok gerilerde dönmüş, biraz da dışarılara açılmasına rağmen etkili bir performans sergilemişti. Bugün mutlaka değişen birisi idaresinde iyi koşacaktır. Rakipleri on numaralı Yalnız Turbo ve yedi numaralı Son İnci, Son İzci olur düşüncesindeyim. üç, on ve yedi benim bu koşu için önereceğim üç isim olacaktır diyerek ben bu koşuda üç isimle geçiyorum.
Günün yedinci koşusuna geldiğimizde program genelinde en zorlandığım yarışlardan bir tanesi de burası oldu. Tıpkı birinci ayak gibi programın kaderini belirleyeceğine inandığım yarış burası. Genel anlamda birbirlerine yakın performanslar sergileyen atlar bir arada bulunuyor diyebiliriz. Biraz daha şöyle ekranı büyütürsem evet sizler de daha net görebileceksiniz. Genel anlamda son dönemde sık koşan ya da inişli çıkışlı performansları bulunan bir grup burada diyebiliriz. Benim burada favorim cazip çıkacağını düşündüğüm bir at olan yedi numaralı Fettahzade. Şimdi koşuya baktığımızda koşuya katılan sekiz isim de genel anlamda sprint atarak sonuca gitmeyi seven isimler. Fettahzade özellikle liderliği aldığı ve önde boş kaldığı yarışlarında ciddi bitirme potansiyeline sahip bir isim. Bugün de liderliği alabileceğine inandığım bir grup bulmuş durumda. Startla beraber liderliği alacağı bu koşuda yavaş tempolarda götürüp düzlük üzerinde de avans alıp rakiplerine direne direne kazanmasını bekliyorum. yedi numaralı Fettahzade benim burada favorim ve mutlaka dikkat edilmesi gerektiğini düşündüğüm isim. üç tane çok ciddi rakibi var. Bunlardan bir tanesi dört numaralı Ikigai. Özellikle e, Ikigai'ye baktığımızda katıldığı son yarışında beklentinin çok altında bir performans sergilemişti ki genel anlamda bence kum pisti çime göre çok daha iyi koşan bir at. Bugün tekrar bir takı değişikliğiyle bu koşuya geliyor. Starta kadar kulaklık takısı takan bu at bugün bu takıyla gelmeyecek. Eğer ki iyi bir eğer ki faydasını görebilirse mutlaka iyi koşar. Daha sonrasında bir numaralı Afşin Tayki son ikinciliğinde Safterinoğlu'nun liderliği aldığı Kocaeli, Kocaeli'ndeki yarışında güzel bir ikincilik elde etmişti. Bugün dört günlük ara sonrasında çok olumsuz etkilenmezse mutlaka iyi koşar. Daha sonrasında da üç numaralı altıncı Emel diyeceğim. yedi, dört, bir ve üç. Çok önde. Dileyen bu dörtlüyle geçebilir. Çok daha geniş oynayanlar iki numaralı Barbuda, altı numaralı Terzioğlu, sekiz numaralı Turbo Ateşi ve beş numaralı Damla Suyunu da yazarak günün bu koşusunda yedi, dört, bir, üç çok çok önde, iki, altı, sekiz ve beş daha sonra deyip bu koşuyu kapatabiliriz. Günün sekizinci koşusu yorumlarına başlamadan önce her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı yapmak istiyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Videoyu beğenmek, kanala abone olmak tamamen ücretsiz. Bu yolda desteklerini ileten herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum diyerek günün sekizinci koşusu olan dişilere mahsus üç yaşlı İngiliz atlarının start alacağı kısa vade sekiz mücadeleyi yorumlayabiliriz. Özellikle iki ismi biraz daha ön plana alacağım bu koşuda toplam beş isme kadar şans vereceğim. Ee, burada favorim ve en ciddi tabii ki önde önereceğim ikiliden biri iki numaralı Bode Winner. Şimdi Bode Winner katıldığı son yarışında Kocaeli'nde şartlı beş mücadelede tekrardan takı değişikliği yapmış. Oldukça güzel bir düzlük sprintiyle beraber koşuyla yine çevirmeyi başarmıştı.
Bundan önce yine Bursa pistlerinde oldukça etkili koşan atlardan bir tanesiydi ki bugün tekrardan hem cinsleri yanına ve bin dört yüz mesafeye geri, geri geliyorken iki numaralı Bode Winner'dan iyi bir yarış bekliyorum. En ciddi rakibinin de beş numaralı Marion olduğuna inanıyorum ki son iki çim yarışta çok çok iyi. Bu at kumda da zaman zaman inişli çıkışlı sonuçlar elde ediyor. Takı değişikliği sonrası, yani dilbağı takısı aldıktan sonra yaptığı yarışlar ortadayken bugün çok ciddi rakip olacaktır diye düşünüyorum. iki ve beş kupon ufaltmak istiyorsanız bence yeterli olabilecek ikili. Çok daha geniş oynuyorsanız yedi numaralı Pehlivan Yıldızı, dört numaralı Kızım Beril ve sekiz numaralı Prairie Queen diyeceğim ki bu at yaklaşık olarak baktığımızda yedi aylık bir ara sonrasında katıldığı iki koşuyu kazanıp daha sonrasında Kocaeli'nde ve Bursa'da çim pistte e, biraz daha beklenti altında kalmıştı diyebiliriz. Son yarışı çok çok iyi ama bugün tekrar yarış içerisinde takısız bir şekilde koşacak. Hem cinsleri yanına geliyor. Önde bomboş kalma ihtimali varken ve e, özellikle de Onur Yıldız gibi de bu tarz atlara iyi binen bir jokey varken çok ciddi bir sürprize imza atabilir. sekiz numaralı Prairie Queen'e özellikle kalabalık geçiyorsanız dikkat edin derim. iki ve beş çok çok önde. yedi, dört ve sekiz daha sonra diyerek toplam beş isimle de bu koşuyu geçiyorum. Günün dokuzuncu koşusu yine dişilere mahsus dört yaşlı Arap atlarının kısa vade altı mücadelesine geldiğimizde iki isim bence bu koşu için çok çok yeterli olacak. Özellikle son dönemde ciddi form yakalayan bir numaralı Müzeyyen Abla ki son yarışındaki İstanbul kısa vade altı mücadelesindeki performansı bence mükemmeldi. Bugün biraz daha kısalan mesafeye geliyorsa da bu tarz mesafelerde çok çok iyi koşuyor. Eğer ki iyi bir yer tutabilirse ve pist değişikliğinden çok olumsuz etkilenmezse ben burada bir numaralı Müzeyyen Abla tarafındayım. Tek ve ciddi rakibinin de dört numaralı Hadi Bakalım olduğuna inanıyorum. bir ve dört bu koşu için sıralamam diyerek günün son koşusuna geçiyorum. Günün son koşusu yorumlarına geldiğimizde ise günün onuncu koşusunda üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarını izleyeceğimiz handikap on dört mücadele bizleri bekliyor olacak. Kapanışta e, banko önerimle geldim. Özellikle baktığımız zaman ciddi anlamda süratli olabileceğine inandığım bir yarış bizleri bekliyor. Startla beraber önde gidebilecek olan e, Vital Arrow, Atomic Force, Line Ribeiro, Dreamliner, e, bunlara erken katılabilecek olan bir Gortan varken bu tempo, bu koşunun tempolarının çok yavaş gideceğini düşünmüyorum. Böylesi bir gidişatta da her ne kadar ağır kiloyla start alıyor olsa da özellikle son yarışında yaptığı çok değerli olduğunu inandım. dört numaralı Angel Cast'in bugün çok daha uygun bir gruba geliyorken ben yarış içerisinde problem yaşamaz, yol bulma problemleri yaşamazsa net şekilde bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. dört numaralı Angel Cast'i bugün Bursa programında sizlere günün bankosu olarak öneriyorum diyerek Bursa yarış yorumlarını burada noktalıyorum. Herkese bol şanslar dilerim. Tamamen ücretsiz bir şekilde videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Salı günkü programlarda görüşmek